Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Hava bugün çok güzel. Yürüyüşe çıktım. Aa, bu ses ne? Bu bir köpek. Sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Galiba senin evin yok. Açsındır. Ne oldu? Ne var orada? <gasps> Yavrusu var. Tabii ki ya, sen annesin. Burası benim evim. Siz de burada yatacaksınız, besleneceksiniz. Sizi güzelce tarayacağım. Mis gibi bakacağım. Boncuk, kaplan gelin. Size yeni arkadaşınızı tanıştırayım. Bunun ismi Fındık. Bunun ismi de Pembiş. Şimdi yemek zamanı. Sizin için süt. Senin için de pembiş tavuk. Şimdi seni pembiş yıkamalıyız. Evdeki herkes temiz olmalıdır. Bize gereken banyo, tarak, şampuan, havlu. Suyu açıyorum. Hadi gel bakalım pembiş.
Tamam tamam, sakin ol. Şimdi seni kurutalım. Ayaklar. Saçlar. Vücutlar. Kuyruk. Şimdi seni güzelce tarayalım. Tamam, acıtmıyorum. Sakin ol. Yumuşak yumuşak yapacağım. Ve kuyruk. Burası çok dolandı. Tamam, diğer bir tarafa düştü. Güzel kokman için sana parfüm sıkalım. Şimdi sen tamamen evcil hayvan oldun. Fındık daha küçük olduğu için onu yıkamayacağım. Islak mendille sileceğim. Sanırım uykuları geldi. Onları yatıralım. Gel bakalım. Gel. Çocuklar, siz de evcil hayvan seviyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.
Miau.